Birinci mektup. Bu mektup kendi mürşidi, evliyanın büyüğü, kalp ilimlerinin mütehassısı Baki Billah Hazretlerine yazılmıştır. İsmi zahire bağlı olan halleri ve arşın üstündeki makamlara yükselmeyi ve cennetin derecelerini ve bazı evliyanın mertebelerini bildirmektedir. Kamil ve herkesi kemale kavuşturan vilayet derecelerine ulaşmış, nihayeti başlangıca yerleştirmiş olan yolda gidenlerin önderi, Allahü Teala'nın beğendiği dinin kuvvetlendiricisi, şeyhimiz ve imamımız Şeyh Muhammed Baki Nakşibendi ve Ahrari Kaddesallahu Teala sırrehül aktes ve bellegahullahü subhanehu ila aksa ma yetemennahu Hazretlerine kölelerinin en aşağısı olan Ahmet'ten en yüksek makama dilekçedir. Kıymetli emirlerinize uyarak bu mektubu yüzümün karası ile yazıyorum. Dağınık ve bozuk olan hallerimi titreyerek arz ediyorum. Bu yolda ilerlerken Allahü Teala'nın zahir ismi o kadar çok tecelli etti ki her şeyde ayrı ayrı göründü. Bu taifeye o kadar bağlandım ki, nasıl bildireyim, kendimi tutamıyordum. Onların şeklindeki zuhur başka hiçbir şeyde yoktu. Âlem-i emrdeki latifelerin halleri ve acayip güzellikler, bu şekilde görüldüğü kadar, başka hiçbir şeyde görülmüyordu. Onların yanında eriyordum, yanıp kül oluyordum. Bunun gibi, her yiyecekte, her içecekte, ve her cisimde ayrı ayrı tecelliler oldu. Lezzetli yemeklerde olan letafet ve güzellik başka şeylerde yoktu. Tatlı şerbetler de tatlı olmayanlardan böyle başka idi. Kısaca her tatlı şeyde başka başka kemal vardı. Bu tecellinin incelikleri yazmakla bildirilemez. Yüksek hizmetinizde bulunmakla şereflenmiş olsaydım belki bildirmek nasip olurdu. Bu tecellilerin hepsi karşısında yalnız Refik-i Ala'yı istiyordum. Bu tecellilere bakmamaya çalışıyordum. Fakat kendimi tutamıyordum. Birdenbire bu tecellilerin o zamansız, mekansız, hiçbir şeye benzemeyen varlığa bağlılığı değiştirmediğini anladım. Batın yani kalp ve ruh hep ona bağlıydı. Zahire hiç bakmıyordu. Zahirde bu bağlılık yoktu. Zahir bu tecellilerle şereflenmişti. Batı'nın gözü bu tecellilere hiç kaymıyordu. Bunları bilmekten, görmekten yüz çevirmişti. Zahir çokluğa ve iki varlığa bağlı olduğundan bu tecellilere uygun idi. Bir zaman sonra bu tecelliler görünmez oldu. Batı'nın şaşkınlığı ve bilgisizliği yine vardı. Tecelliler yok oldu. Bundan sonra fena hasıl oldu. Teayyün geri geldikten sonra hasıl olan teayyün ilmi bu fenada yok oldu. Bundan hiçbir şey kalmadı. Bu zaman İslam'ı hakiki başlamaya ve şirki hafiinin alametleri yok olmaya başladı. İbadetleri kusurlu ve niyetleri bozuk görmek ve kulluk ve yokluk alametleri görünmeye başladı. Allahü Teala yüksek teveccühlerinizin ve merhametinizin bereketiyle kulluk ne demek olduğunu bildiriyor. Arşın üstüne yükselmek çok oluyor. Bunlardan birinci çıkışta, Uzun yolculuktan sonra arşın üstüne yükselince cennet yukarıdan kuş bakışı göründü. Bildiklerimden birkaçının cennetteki makamlarını görmek istedim. Dikkat ettim, göründüler. Makamların sahiplerini de o makamlarda gördüm. Dereceleri, yerleri, şevkleri ve zevkleri başka başka idi. Başka bir yükselişte büyüklerimizin ve ehli beyt imamlarının ve hulefa-i raşidinin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin ve başka peygamberlerin makamları ayrı ayrı göründü. Meleklerin yükseklerinin makamları arşın üstünde göründü. Arşın üstünde o kadar yükselttiler ki yeryüzünden arşa kadar veya bundan biraz daha az, yani Hace Nakşibend, Kaddesallahu Teala Sırrahül Akdes, Hazretlerinin makamına olan uzaklık kadar ilerlettiler. Nakşibend Hazretlerinin makamının üstünde, büyüklerden birkaçının makamı vardı. Bu makamın az üstünde, maruf Kerhi ve Şeyh Ebu Saîd-i Harraz'ın makamı vardı. Başka büyüklerin makamları bu makamlardan biraz aşağıda ve birçoğu bu makamdaydılar. Şeyh Alaüd Devle ve Şeyh Necmeddin Kübra aşağıda idi. Ehlibeyt imamları bu makamın üstündeydi. Bunların üstünde dört halifenin Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain, makamları vardı. Peygamberlerin alâ nebiyyina ve aleyhimüs salâtu ve selâm makamları o serverin sallallahu aleyhi ve sellem makamının bir yanındaydı. Meleklerin büyüklerinin Salavatullahi ve selamühü ala nebiyina ve aleyhim ecmaîn makamları bu makamın öte yanında ve bu makamdan ayrı o serverin makamı bütün makamların üstünde en başta Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Allahü Teala'nın yardımı ile her istediğim zaman yükseltiyorlar. İstemeden de yükselttikleri oluyor. Her birinde başka başka şeyler görülüyor. Hepsinin eserleri belli oluyor. Bunların çoğu unutuluyor o hallerin birkaçını yazmak istiyorum. Fakat kalemi elime alınca hatırlayamıyorum. Çünkü hiçbirine kıymet vermiyorum. Hatta bu hallerden tövbe ve istiğfar edeceğim geliyor. Onun için yazmaya sıra gelmiyor. Bu bozuk yazılarımı doldururken birkaç şey hatırımdaydı. Fakat hiçbirini yazmak nasip olmadı. Saygısızlığımı uzatmayayım. Molla Kasım Ali'nin hali çok iyidir. Kendini kaybetmiş, şuursuz, bitkin bir haldedir. Cezme makamlarının hepsini aştı. Kendi hallerinin, sıfatlarının asıldan geldiğini biliyordu. Şimdi o sıfatları kendinden uzak görüyor. Kendini bomboş buluyor. Hatta sıfatları durduran nuru da kendinden ayrılmış görüyor kendini o nurun öte tarafında buluyor. Sevdiklerimizin hepsinin halleri her gün daha iyi olmaktadır. Bundan sonraki mektupta inşallahü teala uzun uzun arz ederim efendim.